Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arka papağanımız Miskin var tanıtacağız.
Bugün sizlerle birlikte bir Miskin ve ailemizi tanıtacağım. Ee, şimdi burada küçük kardeşim Veysel var.
İşte e, için
Burada büyük abim Ali Ali var. Yani Ali abim var. Ee, benim adım da Abdü Sübhan Salcan.
like atın, zil tuşuna basın.
İşte
Çok mutlu edersiniz bizi.
aynen.
Hadi bakalım şimdi o zaman videoya geçelim.
Yani güz- Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar Miskin burada. İşte gördüğünüz gibi Jaka papağanı adını Miskin koyduk.
Evet. Evet. Evet yani çok doğal.
Niye koydun? Niye miskin koydun peki?
Ee, hep birlikte karar verip koyduk işte hep aile.
Evet. Evet. Hep evet aile ailemiz var.
Miskin de zaten buna karar verdi istedi.
50 tane isim bulduk.
Bakalım.
Bir Diego dedik.
Elif.
Sonra bu lim- bu Veysel e, limon dedi.
Limon.
Ondan sonra tatlı dedi.
Tatlış dedim yine.
Değişik bir şeyler söyledi.
Bu bulut dedi.
Ali abim de çakıl dedi.
Yani
Sonunda babamın tek de kararıyla e, miskin oldu.
Evet.
Bu da.
Yani artık ismimiz
arkadaşlar yani ba-
Kendisi şaşkın biraz. E, kafayı gömdü mü uyur. Yani öyle oturduğu yerde e, uyuyor böyle bayılıyor bir anda.
arkadaşlar e,
Sonra geri uyanıyor.
Arka, arkadaşlar deve kuşu gibi böyle kafasını sokuyor. Arkadaşlar bir de e, bu iki oyuncağı niye soktunuz derseniz e, çünkü
Şov yapıyor.
çünkü büyüyünce oyun oynayacak bu oyuncaklarla.
hayır çünkü yalnız kalmasın diye his yalnız kalmasın diye bunları koyduk. Arkadaşlar hatta F- Foko şu anda girişiyor. Yok girişmiyor. Foko. Ama az, az önce şöyle uyuyordu da şu ayıcığın üstünde böyle yaslanmıştı ne güzel uyuyordu.
Çok yiyor, kemiriyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi kuşumuz şov
Evet şov yapıyor.
Arkadaşlar şov, şov yaptı böyle kanatları açtı.
yaptı.
Evet arkadaşlar eee, bu
Ee, arkadaşlar benim hissettiğim böyle kuşumuz gelecek.
Hikayemizi
Çok heyecanlandım kuşumuz gelince.
Bir ara umutları kestik.
Çok heyecanlandım. Sonra Ali abi.
Yumurtlayacak annem hepimize böyle bir şey dedi. Yumurtlayacak mı yumurtlamayacak mı bunun annesi diye hepimiz yani şey yapmayı
Evet.
arkadaşlar ben gördüğümde bir mutlu oldum. Yani e, Kur'an
Ali abim görünce böyle çığlık attı.
Kur'an kursundan geldim.
Değil mi?
E, Çanta bir yana çantayı bir yana attım. Eee, yani böyle çok şaşırdım bunun gelmesine.
değişik bir durum.
Aa arkadaşlar gene şey kanat çırpıyor. Uç. Evladım sen daha uçamazsın miskin. Sen daha bir aylıksın.
Evet. Evet senin böyle kocaman olacak. Şuraya kadar geleceksin.
Uçacağım.
Kutudan çıkar.
Uçacaksın, çıkacaksın böyle her yeri gezeceksin.
Kutudan çıkar.
Tuvaletini yapacak.
Sen bakın hiçbir şey yapmıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın seviyoruz bir şey yapmıyor bize.
Ağzını uzatıyor bir şey yap.
Evet bakın şimdi. Bak.
Arkadaşlar bu da ısırmayı bilmiyor. Yani.
Çılgının tekidir yani.
Evet yani evet arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar videoyu ben şimdi kestiriyorum.
Ben öyle. Dengesini kurmaya başladı. Bugün ayakta durdu sonra devrildi bir anda.
Şimdi ben videoyu kesiyorum.
Okey.
Evet arkadaşlar ben şimdi dondurmuştum videoyu.
Ee, arkadaşlar.
Sonra e, işte bir şey diyecektim yani yemler yapacaktık. Bir like atarsanız diğer videoda yem besleyeceğiz kuşumuzu. Değil mi abi? Hadi.
Aynen. Hem arkadaşlar bir dakika size bir duyurum var. Arkadaşlar yani buraya kadar geldiyseniz bir like, bir like, bir abone olma, bir de zil tuşunu açın.
Ve
Yeter. Zil tuşunu açtığınız zaman e, ilk önce videolardan size haberdar olup yorumları ilk önce siz atabiliyorsunuz. Yani o zil tuşunu kırın bir. Bence kırmışlardır. Neyse konuşma.
Telefonu kırmasınlar ama.
Doğru.
Kırmızı.
Ağzını
Ee, bu arada ilk 5 dakika içinde atılan yorumlara
Abi iyi dedin ha.
O zaman hadi bu videoyu bitiriyoruz.
Hayır daha bitirmeyin.
Hayır bitirme.
Arkadaşlar. Evet, şimdi işte
Abi elini alsana bir.
arkadaşlar alabilir.
Al al al.
Al Ali abi. Ali abi.
Arkadaşlar da Abim elini al.
Arkadaşlar şimdi Ali abim elini alacak masamıza koyacak.
Alamam. Koyulmaz ki hasta olur.
Evet arkadaşlar şimdi e, bak şimdi bak.
Hasta olur.
Bak bak.
Arkadaşlar Arkadaşlar şu anda ayakta.
Annem seni ne gelmişti?
Hı.
Bul bul.
Arkadaşlar ya bu bal ya.
Gündüzden beri uyuyor. Artık uyanma devrine geçti.
Arkadaşlar bu bildiğiniz çığlık gibi yani.
Arkadaşlar e, bu biz buna bir de 8 biz 8 saat içinde her her zaman mama vereceğiz. Bir de e, bu bir de dün akşam 9'da 12 mi ne o- oraya kadar yani gelmiş yani. Çok açtı. Vallahi güzel besledik.
Arkadaşlar lütfen like atın ya. Çok üzgünüz.
Aynen arkadaşlar ve Veysel Veysel'i mutlu edin.
Like atın ya. Çünkü evet yani
Her bir like ve her her bir like Veysel'e güzel sevinçtiriyor.
güzelleşiyor.
Her bir abonelik de mi, miski miskini daha hızlı büyütmeye yarıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yani beni severseniz like atın lütfen. Hadi like atın ya. Arkadaşlar şimdi biz
Arkadaşlar e, gönlünüzden ne geçiyorsa yani atarsanız atın. Beğendiyseniz atın.
evet yani ben
Gönlünüzden ne geçiyorsa.
Beğenmediyseniz atmayın. Yani bu kadar basit.
beğenmediyseniz
Yani.
Evet.
zil tuşuna basın.
Arkadaşlar.
Sonra olan bir video olan burada biz bitir.
Videoyu burada yavaş yavaş bitirelim.